Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün benzinlikte bulmuş olduğum Peugeot 9x8 Hypercar modelini inceleyeceğiz. 2025'in 5 araçlıktan oluşan Exotic serisine ait ikinci arabası. Yeni çıkanlardan ön far detaylarımız yok. Ön farlarımız yapılı. Havalandırma kanallarımız var. Peugeot logomuz bulunmakta. Logoları detaylandırmamışlar. Kaputunda yeşil, gri, siyah kamuflajlı kaplamalarımız mevcut. Peugeot logomuz yazımız var. Havalandırma kanalları mevcut yine. Camında bir silecek detayı var. Tek direksiyonlu bir araç. İki kişilik kupe, yani iki kişilik yarışçı pilotların kullanacağı arabalardan biri. Peugeot logosu, Peugeot 9x8 yazısı, siyah, yeşil ve gri kamuflaj kaplaması bulunmakta sağ tarafında. Yine şöyle yarışçıların Formula 1 yarış arabalarında olan şöyle havalandırma turbosu yapmışlar. Yine havalandırma kanallarımız var. Sağ tarafında, sol tarafında. Arka farlar yapılmamış. Arka ızgaralar yapılı. İnceden difüzörümüz yapılmakta. Spoilerımız da böyle. Gayet güzel arabalardan biri. Evet. Arkada da Peugeot lisansımız mevcut. İlk Hot Wheels'ın Peugeot'su. Evet, açmaya geçelim. Ben de koleksiyonu çok severek sergilediğim arabalardan birisi olacak. Aracımızda önden inceden body kitimiz yapılmış. Peugeot logomuz var. Farlar yapılı. Farlar plastik cam. Izgaralarımız yapılmış. Kaputunda havalandırma kanalları, siyah kaplaması, Peugeot yazısı, yeşil, gri kamuflaj kaplaması bulunmakta. Aracımız soldan direksiyonlu. İki kişilik yarışçıların kullanacağı, yarışçı pilotların kullanacağı arabalardan birisi. Havalandırma kanallarımız mevcut. Yine çamurluklarında havalandırmalar var. 4 tanesinin de. Peugeot logomuz ve Peugeot 9x8 yazısı, yeşil, gri ve siyah kaplamamız bulunmakta. Jantlar yine 10 kollu Aston Martin jantı.
Spoilerımız bu şekilde. İnce kibardan uzunlamasına spoilerımız yapılmış. Uzunlamasına turbo havalandırması yapılmış. Havalandırma kanallarımız var. Egzoz çıkışları galiba. Evet, öyle bir şey olması lazım. Arka far detayları yapılmamış. Arka farlarımız mevcut. Izgaralarımız bulunuyor. Roll barlar. İnceden difüzörler yapılı. Peugeot logosu, Peugeot 9x8 yazısı, siyah, gri ve sarı kamuflaj kaplaması da yer alıyor. Evet. Çok güzel araçlardan, hypercar'lardan birisi. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılım videosunun sonuna geldik. Eğer bu tür gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels gibi daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.